My friends, ninth classes, Unit 5, Inspirational People, İnanılmaz, ilham verici insanlar. Birkaçını öğrenmeye çalışalım. Okay? Do you know these people? Bu insanları biliyor muyuz? Nelson Mandela. He was a founder of South Africa. He believed castes and freedom. Osman Gazi. He was founder of Ottoman Empire. Mustafa Kemal Atatürk. He was a founder of Turkish Republic. Rafael Nadal. He is a tennis player. He is from Spain. Albert Einstein. He is from Germany. He was a famous scientist. Lee Tolstoy. He was a writer, a famous writer. He is from Russia. Okay? Do you know these people? Next. Bu tablomuzda da arkadaşlar comparative of the adjective. Yani sıfatların daha üstünlük hali. Bununla şunu demek istiyoruz. Sıfat uzun, daha uzun demek istiyorsak burada sıfatın sonuna bir ek getiriyoruz. Burada gördüğünüz üzere tall, taller, thin, thinner, short, shorter, fat, fatter, handsome, more handsome. Uzun heceli sıfatlarda sıfatın başına more getiriyoruz. Diğer durumlarda ise sıfatın sonuna ses durumlarına göre arkadaşlar R de gelir, R de gelir ya da IR takısı da alabilir tabi sesin durumuna göre. Look at the picture and listen to me. Laurel and Hardy. Okay? Laurel is fatter than Hardy. Fatter. Hardy is weaker than Laurel. Laurel is stronger than Hardy. Hardy is shorter than Laurel. Okay? Who is thinner? Kim daha zayıf? Hardy is thinner. Who is fatter? Kim daha şişman? Laurel is fatter. Okay? Bu tablomuzda da arkadaşlar, bu tablomuzda da sıfatların en üstünlük halini. Az önce daha üstünlük halini. Burada da en üstünlük. Artık rakipsiz en hali sıfatın. En büyük, en uzun, en konforlu, en güzel anlamında. Okay? Burada da sıfatın sonuna est, sıfatın başına da the getiririz arkadaşlar. Uzun heceli sıfatlarda da sıfatın başına the most getiririz. Look. Örneklere bakalım. Long, the longest. Big, the biggest. Uzun, en uzun. Büyük, en büyük. Beautiful, the most beautiful. Güzel, en güzel. Look at the sentence and listen. Mount Ağrı is the highest mountain in Turkey. Ağrı Dağı Türkiye'nin en yüksek dağıdır. River Nile is the longest river in the world. Nil Nehri dünyanın en uzun nehridir gibi cümleler yapabiliriz arkadaşlar. Bir de kural dışı olan sıfatlar vardır. Irregular adjective. Kurala uymazlar. Neydi kuralımız? Komparatiflerde er takısı getiriyorduk ya da more getiriyorduk. Süperlatiflerde de the est ve the most getiriyorduk arkadaşlar. Bunlar kurala uymazlar. Bunların kendi halleri vardır. Bunları bilmek zorundayız. Ezbere. Good, iyi. Better, the best. Bad, worst, the worst. Far, farther, the farthest. Little, less, the least. Many, much, more, the most. Bunlar good, iyi, better, daha iyi, the best, en iyi. Bunların özel halini, kuralsız halini bilmek durumundayız. Okay, goodbye.